Pek çok kişi dış dünyanın seyrine o denli kaptırmıştır ki kendi içinde olup bitenlerden tamamen habersizdir. Nikola Tesla. Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere zamanın ötesinde bir bilim insanı olan Nikola Tesla'nın tesadüfen bulunduğu ve kendisine ait olduğu iddia edilen el yazmasını anlatacağız. Burada çok ürkütücü bilgiler var. Eğer günümüzde bu icatlar faal olsaydı görünen refah seviyesi çok daha yüksek bir dünya olacaktı. Bu bölüm klasik içerik tarzımızdan biraz farklı. Giriş kısmından sonra yazılı metin okuma şeklinde. Sonundaysa videolu anlatıma geri döneceğiz. Cümle düşüklükleri ve telaffuz hataları ise şimdiden affola. Çünkü yazının kaynağı Rusça. Bilgilerinize iyi seyirler. Nikola Tesla'nın anlatacağımız bu hikayesine Amerika Birleşik Devletleri'nde başlıyoruz. Bu el yazmasını bulan kişi New York'ta bir sokak satış etkinliğini gezerken eski ve yangına dayanıklı bir kask satın alıyor. Sonra kaskı incelerken içerisinde ilginç bir şey dikkatini çekiyor. Astarın olduğu yerde eski deftere benzer bir şey var. Detaylı bakınca ince kumaş bir tabaka görüyor. Altında da ilginç bir kalıp. Kısacası el yazmasını orada buluyor. Yapraklar iyice sararmış. Bazı yerlerde mürekkep dağılmış. Yazı ise çoğu yerlerde fark edilmeyecek kadar silinmiş. Bazı yerlerde ise mürekkep lekelerinden dolayı okunamayacak düzeyde. Ayrıca kenarları yanmış sayfalarda bazı kelimeler de okunamıyordu. Bu yazıyı okumaya çalışan adam yazının çeviriyi yaparken Amerika'da yaşayan ve orada çalışmış mucit bir bilim adamı olan Nikola Tesla'ya ait olduğunu fark ediyor ve bu metni çevirmek için çok çalışıyor. Çalışmasını çoğu zamansa bilgisayar desteğiyle yapıyor.
Her ne kadar birçok kayıp kelime olsa da bu el yazısını anlamak için çok küçük ama önemli detaylar bulunuyor. Bunu bulan adam sonrasında ise çok ilginç bir şey diyor. Bu el yazması eğer tamamen çözülebilirse tarihin ve evrenin gizemlerini açığa çıkarabilir. El yazmasına başlığı belli olmayan Nikola Tesla'nın esrarengiz bir yazısıyla başlayalım. Nikola Tesla. Yanılıyorsunuz Bay Einstein. Eter var. Einstein'ın görelilik kuramından bahsediyorum. Bu adam eter olmadığını ve pek çoğunun onunla aynı düşüncede olduğunu kanıtlıyor. Ama bence bu bir hatadır. Eterin olmadığını iddia edenler kanıt olarak Michelson-Morley denemesinde dünyanın hareketini sabit bir etere göre belirlemeye çalıştılar. Onların girişimi başarısızlıkla sonuçlandı. Ama bu eterin mevcut olmadığı anlamına gelmez. Çalışmada her zaman eterin varlığına güvendim ve bu yüzden çeşitli başarılar elde ettim. Eter nedir ve neden bulmak çok zor? Bu soruyu uzun zamandır düşünüyorum ve ulaştığım sonuçlar burada. Eğer yoğunluğu havanın yoğunluğundan daha birkaç bin kat daha fazla olduğu sonucuna vardım. Eter elektriksel olarak nötrdür. Bu nedenle maddi dünyanızla çok az bağlantıya sahiptir. En önemlisi de kütle yoğunluğu eter yoğunluğuna kıyasla önem verilmemiş düzeydedir. Bu bir eter değildir. Ancak eter için yoğun olan maddi dünyamızdır. Zayıf etkileşime rağmen hala eterin varlığını hissediyoruz. Bu tür etkileşimlerin örnekleri yerçekimi tezahürleridir. Hızlı ivme veya yavaşlamada eylemsizlik gibi. Bence yıldızlar, gezegenler ve tüm dünyamız eterden yapılmıştı. Bir sebepten dolayı onun kısmı daha az yoğunlaşmıştı. Bu karşılaştırma çok yüzeysel olmasına rağmen sudaki hava kabarcıkları oluşumu ile karşılaştırılabilir. Kitlesini her yönden bastırarak eter orijinal durumuna geri dönmeye çalışır. Ancak dünyadaki iç elektrik yükü onu engeller. Zamanla eğer içsel elektrik yükü kaybolursa dünyamız eter tarafından bastırılacak ve madde eterin kendisine dönecektir. Hatırlatacak olursak Michelson-Morley deneyi fizik tarihinin en önemli ve ünlü deneylerinden biridir. 1887 yılında Albert Michelson ve Edward Morley tarafından Case Western Reserve Üniversitesi'de yapılan deney genel olarak eter teorisine karşı en büyük kanıt olarak düşünülür. Albert Michelson özellikle bu çalışması için 1907'de Nobel Fizik Ödülünü aldı.
Deneyin asıl amacı ise eter maddesinin var olduğunu bilimsel olarak kanıtlamaktı. Amacın olumlu yönde olmasına rağmen deney olumsuz sonuçlandı. Eğer böyle bir madde olsaydı içinde bulunan her şeyi etkilerdi, ışık dahil. Tesla'nın olduğu iddia edilen el yazmasındaki bir diğer detay da her malzeme gövdesi eterdeki düşük basınç alanıdır başlığı. Her malzeme gövdesi ister güneş, ister maddenin küçük parçacıkları olsun eterdeki en düşük basınç bölgesidir. Bu nedenle eter, içi oyuk, doldurma ya da kaplama olmayan maddelerin etrafında katı halde kalmayabilir. Buna bağlı olarak Michelson-Morley'in denemesinin neden başarısız olduğunu açıklamak mümkündür. Bu fenomeni anlamak için sucul ortamda deney yapın. Geminizin devasa merkez kaç kuvvetinde dönmesini hayal edin. Su hareketini gemiye göre belirlemeye çalışın. Burada hareket yok. Çünkü teknenin hızı su hızına eşit olacak. Eğer dünyayı ve merkez kaç kuvvetinde güneşin etrafında dönen eterik bir güçlü fırtınayla değiştirirseniz anlayacaksınız. Araştırmamda doğadaki tüm fenomenlerin içinde bulundukları herhangi bir fiziksel ortamda her zaman aynı şekilde ortaya çıkma ilkesine bağlı kalırım. Eterde dalgalar su, hava gibi varlıkların içlerinde var olurlar. Radyo dalgaları ve uzaydaki ışık dalgalarında da. Einstein'ın hiçbir eterin olmadığı yönündeki açıklaması. Radyo dalgaları olduğunu hayal etmek zor. Ancak bu dalgaları taşıyan fiziksel ortam olarak hiçbir eter yoktur. Einstein'ın Planck'in kuantum hipotezini kullanarak eterin yokluğunda ışığın hareketini açıklamaya çalıştı. İlginç bir şekilde Einstein eter olmadan yıldırım topunu nasıl açıklayabilir? Einstein diyor ki hiçbir eter yok ama gerçeklik varlığını kanıtlıyor. En azından ışık yayılım oranını düşünün. Einstein diyor ki ışığın hızı ışık kaynağının hızına bağlı değil, doğrudur. Çünkü bu kural sadece ışık kaynağı belirli bir fiziksel ortamda, yani eter mi? Kısacası ışık hızıyla özelliklerini sınırlarsa mevcut olabilir. Eter yoğunluğu, hava yoğunluğu sesin hızını sınırladığı için ışık hızını sınırlar. Hiçbir eter yoksa o zaman ışık hızı sadece ışık kaynağının hızına bağlıdır.
El yazmasındaki bir diğer başlık da eter. Ben eterin ne olduğunu anladığımda su, hava ve eterdeki fenomenler arasında ortak noktalar oluşturmaya başladım. Sonra benim araştırmamda bana gerçekten yardımcı olan bir durum vardı. Bir keresinde pipo içen bir denizciyi izledim. Dumanı ağzını küçülterek üfledi. Tütün dumanı halkaları dağılmadan önce oldukça uzun bir mesafe uçtu. Sonra sudaki bir metal teneke testiyle bu fenomenleri inceledim. Bir tarafa küçük bir delik açtım ve yakın tarafı da diğer bileğimle örttüm. Kutuya biraz mürekkep döktüm ve havuza su koydum. Aniden parmaklarınızla bileğe vurduğunuzda mürekkep havuzu duvarında neden olan suyun önemli izlerini duvar ile çarpışma geçerek halka yelken açabilirsiniz. Aksi halde havuzdaki su tamamen sakin kalmıştır. Evet, bu enerji transferi. Ağladım. Bir içgörü gibiydi. Aniden bir yıldırım topunun ne olduğunu ve uzun mesafeler boyunca kablosuz enerjinin nasıl iletileceğini anladım. Bu girişimlere dayanarak eterik girdap nesneleri dediğim eterik girdap halkaları yaratan bir jeneratör ürettim. Bu bir zaferdi. Ben coşkuluydum. Ben her şeyi yapabileceğimi düşündüm. Bu olayı incelemeden pek çok şey vaat ettim. Ama ödülümü ödedim. Araştırma için para vermemi engellediler. Ve en kötüsü bana inanmayı bırakmalarıydı. Çılgın düşüncem derin bir bunalımla yer değiştirdi. Sonra çılgın denemeye karar verdim. Buluşumun gizemi benimle ölsün, söz verdim. Bir diğer başlık da güç iletimi. Eterik, girdapsal nesnelerle çalışırken daha önce düşündüğüm şekilde davranmadıklarını fark ettim. Metal nesnelerin yakınındaki dönen eter nesnelerine geçtiklerinde enerji kaybettiklerini ve bazen bir patlamayla çöktüklerini ortaya çıkardılar. Derin toprak katmanları enerjilerin olduğu kadar metali de absorbe etti. Bu yüzden enerjiyi kısa mesafeler için iletebildim. Sonra ayı hatırladım. Girdap nesnelerini aya gönderirsek elektrostatik alanından yansır ve vericiden önemli bir mesafede dünyaya geri döner. İnsidans hızı açısı yansıma açısına eşit olduğu için enerji dünyanın diğer tarafına bile çok uzun mesafelere bile iletilebilir. Ay'a enerji iletimiyle birkaç deney yaptım. Bu deneyler sırasında dünyanın bir elektrik alanıyla çevrilmiş olduğu ortaya çıktı. Bu alan zayıf girdap nesnelerini yok eder. Yüksek enerjili, eterik girdap nesneler dünyanın elektrik alanını kırdı ve gezegenler arası uzaya gitti. Sonra dünya ile ay arasında bir rezonans olabileceği ve bu sistemden çok yüksek enerjinin çıkarılabileceğini düşündüm.
Hangi enerjiyi çıkarabileceğimin hesaplarını yaptıktan sonra şaşırdım. Hesaplama, bu sistemdeki enerjinin büyük bir şehri tamamen yok etmek için yeterli olduğunu göstermektedir. Sonra ilk defa sistemin insanlık için tehlikeli olabileceğini fark ettim. Ama yine de denememi yapmak istedim. Gizli olarak çılgın denememi iyice hazırlamaya başladım. Geçiyoruz bir diğer başlığa. Nikola Tesla ve deney. İlk önce bir deney yerine seçim yapmak zorunda kaldım. Kuzey Kutbu bunun için en uygun olanıydı. Orada hiç insan yoktu ve kimseye zarar veremezdim. Bununla birlikte hesaplama mevcut ay konumuyla Sibirya'da eterik bir girdap nesnesi bulunduğunu ve insanların orada yaşayabildiğini göstermiştir. Kütüphaneye gittim ve Sibirya hakkında çalışmaya başladım. Çok az bilgi vardı ama Sibirya'da neredeyse hiç kimsenin olmadığını öğrendim. Denememi derin bir gizlilik içinde bırakmam gerekiyordu. Aksi takdirde benim için ve tüm insanlık için sonuçlar çok tatsız olabilirdi. Her zaman bir sorun var. Keşiflerim insanların yararına olacak mı? Ne de olsa insanların neredeyse tüm icatları türlerini yok etmek için kullandıkları uzun zamandır bilinmektedir. Sırrımı saklamak çok işe yaradı. Çünkü o zamanlar çoğu laboratuvar ekipmanım sökülmüştü. Sadece bir deney için ihtiyacım olan şeyi kurtarabildim. Bundan ayrı olarak yeni bir verici ürettim ve yayıcıya bağladım. Böyle büyük enerjiye sahip bir deney çok tehlikeli olabilir. Eğer hesaplamalarda bir hata yapmadıysam eterik fırlayan nesnenin içindeki enerji dünyaya ters yönde çarpacaktır. Bu yüzden laboratuvarda kalmamıştım ama 2 mil uzaktaydı. Cihazım saat mekanizması tarafından kontrol edildi. Tesla'nın kaleme aldığı bir diğer başlıkta top flash. Deneyin prensibi çok basitti. İlkesini daha iyi anlayabilmek için önce eterik girdap veya top yıldırım flaşının ne olduğunu anlamamız gerekir. Prensip olarak aynı şey. Tek fark top yıldırımının görülebilen eterik bir girdap olmasıdır. Bölme görünürlüğü büyük bir elektrostatik yük sağlar. Bu havuz denemem sırasında suda dönen dairelerin mürekkep gölgesiyle karşılaştırılabilir. Elektrostatik bir alandan geçerken eterik girdap topun yıldırımına neden olan yüklü parçacıkları yakalar.
Bir dünya ve ay rezonans sistemi oluşturmak için dünya ile ay arasında geniş bir yüklü parçacık konsantrasyonu yaratmak gerekiyordu. Bu amaçla yüklü parçacıkları yakalamak ve taşımak için eterik girdap nesnelerinin özelliklerini kullandım. Eterik girdap objeleri jeneratör tarafından aya doğru oluşturuldu. Dünyanın eterik alanından geçer ve yüklü parçacıkları yakalar. Aydaki elektrostatik alan yerin elektrik alanıyla aynı polariteye sahip olduğu için bundan eterli girdap nesneleri yansıtılır ve dünyaya gider. Fakat başka bir açıdan olay vardı. Yeryüzüne döndükten sonra eterik girdaplar tekrar geri sıçradı ve dünyanın elektrik alanı ayın sonuna doğru ve sürekli olarak dolaştı. Böylece yüklü parçacıklar rezonans sistemine pompalandı. Dünya, ay, dünya elektrik alanı. Bu rezonans sistemindeki gerekli yüklü parçacık konsantrasyonuna ulaşıldığında rezonans frekansı kendinden uyarıldı. Dünyanın elektrik alanındaki sistemin rezonans özelliklerinin milyonlarca katıyla güçlendirilen enerji büyük gücün eterik bir girdap nesnesine dönüştü. Bunlar sadece benim varsayımlarımdı ama nasıl biteceğini gerçekten bilmiyordum. Yazıdaki bir diğer başlıktı: Deneme günü. Deneyin gününü çok iyi hatırlıyorum. Beklenen zaman yaklaşıyordu. Dakika çok yavaş, gergin ve yıllar gibi görünüyordu. Bu beklentiyle delirdiğimi sanıyordum. Sonunda tahmin edilen zaman geldi ve hiçbir şey olmadı. Başka 5 dakika geçti ama olağan dışı bir şey olmadı. Bir saat mekanizmasının işe yaramadığı ya da sistemin işe yaramadığı. Benim için hiçbir şey olmamıştı. Çılgınlığın eşiğindeydim ve aniden bana bir an için ışın kaybolduğuna benziyordu ve tüm vücudumda sanki binlerce iğnenin bana vurduğu gibi garip bir his vardı. Yakında her şey bitti. Ama ağzımdaki hoş olmayan metal tadı kaldı. Bütün kaslarım rahatladı ve başım ağrıyordu. Tamamen bunalmış hissettim. Laboratuvarımıza döndüğümde neredeyse değişmeden buldum. Sadece hava yanıyordu. Tekrar bekleyerek endişeliydim. Çünkü deney sonuçlarını bilmiyordum. Kağıttaki sıra dışı olayları okuduktan sonra yaptığım bir silahın ne kadar korkunç olduğunu anladım. Kesinlikle güçlü bir patlama bekliyordum ama bu bir patlama değildi. Bir felaket oldu.
Yazmadaki bir diğer başlık da uçan makine. Jeneratörle çalışırken belirli bir fenomen fark ettim. Açık olduğunda rüzgarın jeneratör yönünde üflediği açıktı. İlk bakışta elektrostatik olduğunu düşündüm. Sonra ona bakmaya karar verdim. Birkaç gazete aldım, yaktım ve hemen söndürdüm. Gazetelerden yoğun duman çıktı. Jeneratörü geçtim. Laboratuvarın her yerinden duman jeneratöre geldi. Ve bacanın içinde sanki yukarı doğru tırmandı. Jeneratör kapalıyken fenomen gözlenmedi. Bu fenomeni düşündükten sonra jeneratörün eter üzerinde etki ettiği ve yer çekimini azalttığı sonucuna vardım. Bundan emin olmak için çok kilo aldım. Terazilerden biri jeneratörün üzerine yerleştirildi. Jeneratörün elektromanyetik etkisini kaldırmak için teraziler iyi kurutulmuş odundan yapılmıştır. Dikkatli dengelemeden sonra jeneratörü büyük bir heyecanla enerjilendirdim. Jeneratörün üzerindeki ölçeklerin yüzü hızla yükseldi. Ne yazık ki uçan bir makinenin oluşturulmasını bırakmak zorunda kaldım. Jeneratörü otomatik olarak kapattım. Denge kabı düştü ve teraziler dengeli bir pozisyon olana kadar salınmaya başladı. Bir numara gibi görünüyordu. Dengenin bir tarafını zorladım. Ve yine güç ve jeneratör modundaki değişimle bir dengeye ulaştım. Bu girişimlerden sonra sadece havada değil, aynı zamanda evrende de uçacak bir uçan makine yapmaya karar verdim. Bu makinenin çalışması prensibi şu şekildeydi. Uçuşu sırasında uçan makineye monte edilen bir jeneratör havayı kaldıracaktır. Cihaz üzerindeki basınç aynı kuvvette diğer taraflardan devam ederken uçan makine hareket etmeye başlar. Böyle bir makinenin içinde olduğunuzda eterin hızlanacağını hissetmiyorsunuz. Çünkü eter hareketinizi etkilemeyecektir. Ne yazık ki uçan bir makinenin yaratılmasını terk etmek zorunda kaldım. İki nedenden dolayı oldu. Her şeyden önce bu makinenin yapımı için param yoktu. Ama en önemli şey Avrupa'da büyük bir savaşın başlamasıydı. Ve icatlarımın kimseyi öldürmesini istemedim. Bu deli ne zaman dövüşecek? Tesla'nın el yazması bu şekilde. Dinlediğiniz için de ayrıca teşekkürler. Benim yorumumu sorarsanız bu el yazısını okuduktan sonra Tesla'nın dehasına daha da farklı bir şekilde bakmaya başladım. Gerçekten de çok büyük bir bilim insanı. Güncel teknolojiyle Tesla'nın birçok yönden doğru olduğu da anlaşılıyor.
Tesla'nın fikirlerinin doğruluğu için de modern bilimin açıklayamayacağı bazı şeyleri de tanımlıyor. İlginç bir örnekte hangi ilkenin tanımlanamayan uçan cisimlerin uçtuğuna dair. Belki de bunlar UFO'lar. Birçok kimse de UFO'ların varlığını kabul ediyor. İnternetteki UFO görüntülerine bakarsanız uçuşlarına dikkat edin. UFO'lar anında hızlandırılabilir, uçuşun yüksekliğini ve yönünü değiştirebilir. UFO'da olacak her canlı mekaniğin yasaları tarafından ezilebilir. UFO düşük irtifaya geçtiğinde motorları durur ve ışıkları söner. Tesla'ya göre eter teorisi bu fenomenleri iyi açıklar. Ancak bu konu hakkında yeterli bilgi yok. Çünkü yazıda çok eksikler var. Belki de yeni deneyler yapılarak bu sorun çözülebilir. Kuşkusuz çok faydalı olacaktır. Eğer Tesla uçan makine yapsaydı, yazısından da anlaşılana göre uzayda uçmak mümkün olacak ve gelecekte, yani günümüz oluyor. Biz güneş sistemimizin gezegenlerine gidebilecek, oraları kontrol edecek ve hatta en yakın yıldızlara ulaşabilecektik. Bu bilinmeyen yazıda Nikola Tesla demiş ki, ışık çizgi boyunca ve daire üzerindeki eter boyunca hareket eder. Bu nedenle kavşaklar vardır. Tesla'nın ışığın neden bir tabirle atlamada hareket ettiğini açıklamaya çalıştığı anlaşılıyor. Modern fizikte bu olguya kuantum açıklama getirmiş. Ancak yazıda bu fenomen biraz belirsiz. Bu nedenle burada yeniden yapılanma bu fenomeni kesintili var olan cümleleri ve kelimeleri açıklayacak. Işığın atlayışlarıyla neden hareket ettiğini daha iyi anlamak için geminin girdaptaki büyük havuz etrafında dolaştığını hayal edelim. Bu gemiye bir dalga kılavuzu takın. Aynı şey eterik girdabı geçtiğinde ışık kuanta ile olur. Nikola Tesla bu yazısında eterden enerji elde etme prensibini çok ilginç açıklamış. Eter enerjisinin üretimi, eter ve maddi dünya arasındaki etkileşimle büyük bir fark olduğu gerçeğine dayanır. Eter orijinal, bozulmamış durumuna geri dönmeye çalışır. Dünyaya her yönden baskı yapar. Elektrik enerjisi ve dünyanın kütlesi bu sıkıştırmayı engeller. Bu, bölümde de bahsettiğimiz gibi sudaki hava kabarcıklarıyla karşılaştırılabilir. Eterden enerjinin nasıl alınacağını anlamak için suda yüzen büyük bir hava kabarcığı düşünün. Bu hava kabarcığı çok stabildir. Çünkü su ile aynı yöne itilir. Peki bu hava kabarcığından enerji nasıl alınır? Bunun üstesinden gelmek gerekir. Bunu bir su girdabıyla yapmak mümkündür. Ya da hava kabarcığının kenarlarına dönen bir su halkası.
Eterik nesneyi havaya uçurduğumuzda aynı şeyi havada yaparsak büyük bir enerji patlaması olur. Elektriğin ve manyetizmanın gizemli etkileyiciliğinin doğadaki güçler arasında eşi bulunmayan görünürde ikili karakteri, çekimi, itici gücü ve rotasyonuyla gizemli etmenlerin ilginç hareketleriyle insan zihnini etkilediği ve harekete geçirdiğini söylüyor Nikola Tesla. Konuyla ilgili çok ilginç başka bir yorumda göksel nesneler gibi eksenlerinde hareket eden ve fırıl fırıl dönen, gözle görünmeyen bir dünyaya ait olan atomlar moleküler dönerken çok büyük olasılıkla beraberlerinde statik eterde, bir başka ifadeyle statik yükle taşımaktadırlar. Bu araştırmacılara göre en akla yakın açıklamadır ve araştırmaların çoğundan bu sonuç çıkmaktadır. Moleküllerin ve eterin dönüşü, eter gerilimi ya da elektrostatik gerilimi ortaya çıkarmaktadır. Eter geriliminin eşitlemesi diğer hareketleri ya da elektrik akımlarına ve yörüngesel hareketleri de elektro ve sürekli manyetizma etkilerini yaratmaktadır. Tesla daha sonraki yıllarda daha bütünsel fizik teorisine bağlanacaktı. Tüm maddelerin ilksel bir tözden, tüm uzayı kaplayan ışıksal eterden türediğine inanıyordu ve kozmik ışınların, radyo dalgalarının zaman zaman ışıktan daha hızlı hareket edebildiğini iddia ediyordu. Bilim dünyasının dehalarından Nikola Tesla'nın sırlarla dolu bir hikayesini de anlatmaya çalıştığımız bölümümüzün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere.